Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'ye kapalı içeriklere nasıl ulaşırsınız bunlardan bahsedeceğiz. Ayrıca VPN olaylarından filan konuşacağız. Videonun altına da bir link vereceğim. Bu link sayesinde güzel böyle VPN uygulamalarına APK olarak ulaşabileceksiniz. Ayrıca bu VPN uygulamalarının market linklerini de vereceğim. Direkt olarak onlara tıklayıp Android Market'ten de yükleyebileceksiniz. Şimdi ben işlemleri Android TV Box üzerinden anlatacağım ama aynı işlemler telefonda da geçerli. Biliyorsunuz zaten bu cihaz telefondan port edilmiş bir Android kullanıyor. O yüzden birebir aynı şeyleri göreceksiniz. Telefonda da aynı şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdi program olarak Temizlik Benim İşim programını seçtim. Fox'ta yayınlanıyor biliyorsunuz. Hani böyle kriz ortamı falan biraz da temizlik memizlik derken bu programı seçtim. İlk önce o programı bir aratacağız. Bakalım hangi içerikler çıkacak. Daha sonra VPN'i açacağız. Ülkemizi değiştireceğiz. Bakalım yeni neler gelecek. Evet arkadaşlar, benim seçtiğim programın içeriğine ulaştık. Ben ana ekranı geçtim çünkü orada başka videolar var. Telife falan girmeyelim. Bu da belki girebilir ama zaten açmayacağız hiçbir videoyu. Şimdi şöyle bir durum var. Bu sadece bu program için geçerli değil. Birçok programda aynı durumla karşılaşabilirsiniz. Ben şimdi burada size örnek olarak bunu seçtim. Bakın mesela burada video süreleri 8 dakika, 40 saniye, 7 dakika, 12 dakika, 10 dakika. Burada ana sayfada çıkanlar bunlar. Şimdi bir de VPN'imizi açıp gelip bakalım bakalım neler değişecek. Dikkat ettiyseniz bazı arkadaşlar zaten uyanmıştır. Burada bölümlerin tamamı yok. O yüzden zaten dakikalardan bahsettim. Şimdi VPN'i açalım. Ben NordVPN'i kullanıyorum çünkü benim satın aldığım lisansım var. 3 yıllık lisans satın almıştım. O yüzden şimdi Nord üzerinden gösteriyorum ama birazdan Android Market'e gireceğiz. Başka VPN'lerden de konuşacağız. Şimdi buradan Bulgaristan'ı seçelim. Türkiye dışında bir ülke seçmemiz lazım, unutmayın. Bazı arkadaşlar Türkiye'yi seçiyor. Sonuçta VPN de olsa Türkiye'nin içinde Türkiye'yi seçmek bir şeyi değiştirmiyor tabii ki. Şimdi Bulgaristan'a bağlandı. Yine YouTube uygulamamıza geri dönelim. Bu sefer tekrar aratalım. Evet, tekrar arattık. Bakın burada şimdi tam bölümler çıkmaya başladı. Mesela 180. bölüm çıktı hemen. 1 saat 35 dakika, 1 saat 36 dakika, 1 saat 34 dakika. Bu şekilde tam bölümleri görmüş olduk. Normalde ne yapmıştık daha önce? Türkiye'den bağlanmıştık. Bu bölümleri göremedik. Çünkü biliyorsunuz artık herkes YouTube'dan filan izlemeye başladı. Televizyon izlenmediği için bunları Türkiye'den izlenmeye kapatıyorlar. O yüzden içeriklere ulaşamıyorsunuz. Eğer içeriklere ulaşmak istiyorsanız böyle bir VPN kullanıp yurt dışından izliyormuş gibi göstermeniz lazım. Ben şimdi tabii ki bölümleri açmayacağım ama gördünüz burada yeni bölümlerin hepsi çıktı. Birçok programda aynı durum geçerli. Bunların tam bölümlerini izlemek istiyorsanız, yani fragman, kısa böyle videolar dışında tam full bölümlerini izlemek istiyorsanız bu şekilde bağlanmanız lazım. Şimdi markete gidelim, diğer VPN uygulamaları üzerinden konuşalım. Evet arkadaşlar, geldik Android Market'e, hemen VPN yazdık ve VPN uygulamalarını gördük. Bunların üzerinden biraz konuşacağız. Sizin sahip olduğunuz bir program varsa onu kullanabilirsiniz. Hiç burada aramanıza, yüklemenize falan gerek yok. Yeter ki Türkiye dışında bir server'a bağlanabilin. Şimdi burada baktığınız zaman neleri kullanabiliriz diye merak ediyor olabilirsiniz. Turbo VPN'i kullanabilirsiniz. Bu daha önce de bahsetmiştik. Bu X-Vpn de iyidir. Bir süre bunu paralı yaptılar ama yine denemenizde yarar var. Burada mesela göremiyorum ama Ufo VPN iyidir.
ExpressVPN iyidir. Bunları deneyebilirsiniz. Yine burada göremedim. Melon VPN iyidir. Bakın hemen geldi. Melon VPN'i kullanabilirsiniz. Ben Nord'u seviyorum. Nord'u kullanıyorum ama ben lisanslı olarak, paralı olarak kullandığım için onun için bir şey diyemiyorum. Siz kendiniz burada dediğim gibi Melon'u, hemen burada yukarıda Turbo'yu kullanabilirsiniz. Express'i kullanabilirsiniz. Yeter ki Türkiye dışında bir server içerisinde arkadaşlar herhangi bir tanesini kullanabilirsiniz. Bazılarında kota sınırı oluyor, ona dikkat edin. Atıyorum mesela 400-500 MB sınırı var. Tabii ki siz izlediğiniz zaman bir bölüm 400-500 MB'ı geçebilir. O zaman ne olur? İzlediğiniz bölüm yarıda kalmış olur. Yani limitiniz dolduğu zaman bağlantınız kesilir. O yüzden bunlara dikkat edin. Ben yine dediğim gibi beğendiğim uygulamaların linklerini aşağıya koyacağım. APK dosyalarını da vereceğim. Bizim izleyicimiz zaten bu yöntemi filan biliyordur ama ben genel kullanıcı için bunu göstermek istedim. Bazı insanların böyle şeylere ihtiyacı oluyor. Bizim izleyenlerimiz zaten şimdiden VPN'lerini falan hazır etmişlerdir. Onlar çoktan izliyorlardır. Evet arkadaşlar, tüm işlemler bu şekildeydi. Aynı işlemleri telefonda da yapabilirsiniz. Android TV'nizde de yapabilirsiniz. Android TV'ye de girelim. Oradaki VPN uygulamalarına da bakalım. Geldik Android TV'mizin marketine arkadaşlar. Burada arama kısmına yazalım hemen VPN'imizi. Bakın burada yine VPN seçeneklerimiz çıktı. X-Vpn, Hotspot, ExpressVPN, Nord filan bunları kullanabiliyorsunuz. Burada Melon çıkmadı. Bildiğim kadarıyla bu markette yok. Ama siz APK olarak kurabiliyorsunuz. Onda bir yan dönme sorunu var. Onun çözümünü de yine açıklamalara koyarım. Nord'u da burada kullanabilirsiniz. Melon'u da, Turbo'yu da filan o şekilde kullanabilirsiniz. Tekrar tekrar söylüyorum ama Türkiye dışında bir server'a bağlansın, herhangi bir sorun yaşamazsınız. Evet arkadaşlar, şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Bu soruna ufak bir çözüm göstermek istedim. Eğer ihtiyacı olanlar varsa bu şekilde kullanabilirler. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz çok memnun olurum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.